Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, ben babamı bekliyorum. Canlı evin önüne geldik. Bizim evin önüne annem dedim size daha önce videomda. Şurada ikinci katta oturuyor. Ee, bekliyoruz. Annem ablamın bahçesine gitmiş. Orada oturuyorlar. Kamelya mıdır nedir, orada oturuyorlar. Onu da alacağım. Babamı da alacağım. İnşallah bugün bir yemek yemeye gideceğiz dışarıda. Bugünü böyle açalım dedim. Bugün ne getirir gerçekten bilmiyorum. Çocuklar da denize istiyorlar. Yemekten sonra denize getirmek istiyorum çocukları da. Yani bugün koşturmalı bir gün olacak inşallah. Hayırlısı olsun. Şöyle bırakayım size gene tekrar. Şöyle. Bu da Erdoğan.
O ben oluyorum değil mi?
Terlemiş Erdoğan. otuz sekiz derece burası şu an ama.
Durduğu yerde insan terliyor.
Yani böyle bir şey yok. Kabul şey, bizim Karadeniz'de olmayanlar belki de bilmezler, gelmeyenler hep nem. Abi eşarbı bağlaysın, eşarp ya bir şey kafana o derece. Bakalım ne yapacak. Babam da gelsin. Aa, gel. Baba bay bay et baba. Baba bay bay et. <laughs> Yürümesine bak. Üstüne hazırladım, akşam koydum. Dedim ki gel. He? Uşaklar yukarıda, gidi alacak bunları baba.
Çağırasın onları.
He he gel. Gel.
O ne?
Telefon.
Niye?
E, <laughs> onu da işim ondan benim. Gel baba. Sen öne otur.
Niye?
E olsun otur sen öne. Ne niye?
Ne olsun?
Olsun fark etmez. Otur da. Markete de uğradım. Bir şeyler aldım. Şimdi annemi de alalım. Hadi bakalım devam edelim. Haydi Erdoğan.
Haydi Erdoğan.
Hı hı. Camdan çekerim babamı. Erdoğan'cığım şunu kapatır mısın?
Aa.
Aa. Baba nasıl keyfin?
Niye?
Sorarım, hastasın ya. İyi misin?
İyi iyi.
Daha iyi misin? Aynı mısın?
Haydi.
Ama bugün iyi görünüyorsun bence.
Ya.
Tıraş da oldun, damat da oldun. Bugün iyisin.
Ne zaman tıraş oldu?
Aa, da oldun ya iki üç gün.
Ne zaman?
E ben geldim daha bile miydin?
Ya yok.
E oldum da.
O da olacak.
<laughs> O kadar değil olacak. E, ol bakayım o kadar.
Evet, Düzköy yoluna dönelim. Dönüyoruz. Döndük. Bismillahirrahmanirrahim. He?
Arkadaşlar biz Sera Gölü'ndeyiz. Yemek yedik. Ben bitirdim bile.
<laughs>
Öyle.
Dede yiyor hala. Dede balık aldı. Dedenin yemeğini de göster Zeynep. Alabalık diyoruz de Uzungöl'de. Sizleri de davet edelim. Gelin de. Çok güzel de.
Öyle.
Buraları gösterebilirsin.
Öteye baktım.
Ha?
Ne kadar
Geçin sen. Ben karışmıyorum, bana ait.
Herkes tatlı sere atladım. Çok çok atıyor ya.
Baba.
Hı.
He.
Ne? Akıllı değil mi? Baba var.
Yani annesi başkası yok.
Çekiyor mu kızım?
Hı hı.
Dinlersin akşam.
Ne?
Ay Allah.
Ay Allah'ım.
Ya.
Bana.
Hizmet ederim sana Erdoğan.
Bilmiyorum.
Millet fotoğrafını alın. Bak sen alsaydın. Ya bu. Ha böyle oğlum ya bu.
Ama başım şişti.
Allah. Bir yere gitsek nerede bir deli bizim mi? Nerede bizim mi şansımız yok? Bizden bir sorun yok. La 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 sanki bir tek kendi oturuyor burada.
Elime döküldü
Öyle oğlum mu bu?
Anne çekiyorum ha.
Öyle demek istemedim.
Çekiyorum.
Çekiyorsun çekiyorsun ne yapayım kızım?
Teyze.
Efendim.
Elime dökülüyor soğuk, içtiğimden olmuyor.
Ee, ha oradaki akan suyu gösterdin mi Zeynep? Bak orada.
Yok.
Yok.
Eral'ı. Bak o annem aldı hem yukarıda bak bir tane patladı. Ama patladı.
Öyle güzel ha.
Ee, ha?
Anne. Lampa, lampa değil mi?
Denizde görüşürüz, tamam mı? Zeynep.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, ablalar. Böyle Buranın ismi görüyor musun? Las Vegas. Las Vegas değil de Las Vegas.
Nedir?
Restoranın ismi.
Ne büyük oldu. Ne büyük oldu. Ortalık hep dolu.
Ev doldu, bir tane de boş yok.
İşte, işte boş durmuşlar. Hep ev.
Benden güzel sürüyor ha. Hayalimdeki ev orada. Tek kat. Bir kat. Yok, çok seviyorum bir kat evleri. Yer evi.
Ne yere bir
Anne böyle yük, e, böyle büyük evlerin
Hiçbir şey.
Yaptım ne var?
altı e, Almanya'da ne biliyor musun?
Evet. Ne?
Ne var?
Büyük evlerin e, Almanya'da altı ne biliyor musun?
Zaten var böyle.
Hı.
Verin.
Sofa. Ya.
Verin.
Ne?
Satın yapmışsın sen. Kaçı
Yok anne dur.
Almanya'da
Ben satsam alsam ne olacak? Burada buradan duruyorum.
Almanya'da şey otuz
Sofa. Ha?
Tamam yeter tamam. Alıştım ben.
Bu ne de bunun içindeki acaba? Ama çıkar çıkar. Geçirdi onun kafasına.
O onun zaten.
Nein, onun değil. O, onun mu?
Onu. He?
Ya böyle değil mi onun? O,
Onun işte.
e, onunla mı geziyor?
Onun için çekti bu şahit tersinden döndü.
Kız onunla gezebilir mi o? Kız elleme, dur girecek gene içine.
Nerede ben değil.
Aha da gidiyor. O yapar. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı Allah aşkına? Bu nasıl cins bir hayvandı? Kız ama bundan gidemez. Bunun içinde girdi de kaldı içinde. Oy.
Gidiyor.
Bunlar nedir ya bunlar aldile.
O da gidiyor.
Aldile puluna pırtına gidiyorlar Melek abla.
<laughs>
Ey Allah'ım bu nasıl? Ha bu hayvanın ne olduğunu bilen lütfen yorumlarda yazsın bana. Bu ne haldır? Oo, Efe yapma yapma gir içeri. Ha ha bak.
Anne gitti ne bak giriyor içeri.
E kız aldı kulübesine gidiyor görüyor musun Melek abla? Ha ha.
Ay nasıl tutunuyor bak bak.
Oğlum hep tırnak duruyor. Uy.
Aa görünüyor.
Aha kaçtı içine.
Dur bak çıkacak. Dur. Dur. Aa çıkıyor. Ne?
Efe aynı oldun Veci gibi.
Aha.
Canlarım biz eve geldik denizden. Çocukları yıkadım, yadırdım. Erdoğan'a burada göstereyim size şimdi ne yapayım.
Gel anda kişi hiçbir zaman böyle söz sokmaz. Hemen koyunlar yere.
Ne o şanlar?
Peynir.
Peynir mi?
Kaşar peynir böyle.
Beyaz peynir ısmarladım ya.
Aşağılarım da dükkandan geldi. Melek abamın kocası tamir yapay. Ne bu Erdoğan?
Yine başla.
Sandalyesi kırıldı ya.
Ben iş kazası ben geçirdim.
Niye, niye çıktın sen bunun üstüne?
Temizlik yaparken çıktım onun üstüne. Neredeydim?
İyi düşmedin de yarmadın baş.
Düştüm. Kolumun altı mosmor oldu.
Oo. Sen ne bünyon abi sandalye kaldırır mı?
Sandalyeler sağlam da bunlar çocuklar otururken abla geri yaslanınca mı otururken?
He.
Bunun bacağı sallanırdı ama ben fark etmedim ki hangisinin sallanır diye. Ben de düşünce tam ortadan.
Ali Yaşar.
Abam da bunu çöpe atardı. Biliyorsunuz şey Erdoğan'ın tamir hallarını hemen kuruldu burayı. İş çıktığına yani.
Yok.
Oğlum bunu delmez ki delmez.
Ne yok?
Bak.
Melek abam da ahırdan geldi. Bitkin bir vaziyette oturuyor.
O zaman seni
<laughs>
Evet.
kullanalım.
Şuna benzer çivata.
Başı bugün çok ağırdı.
Ama en azından kırılmadı.
Kocacığı da ilaç getirdi onu. Biz de aldık gerçi ama kesti de.
Bir iki tane buraya, bir iki tane buraya tamam.
Erdoğan da gitti ilaç aldı onu.
Kesme kesti de biraz abla şeylik yaptı bende.
Ha.
O sersem yapar ya bu.
Hı.
Uyuşturdu seni işte.
Tuttu yani. Bak abi.
Baş ağrısı geçti.
Teyze yaptı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama iki tane çivata daha ister. Birer tane taktım.
Yine sallanır.
Oldu mu? Yok mu da acaba Erdoğan?
Biraz yok burada yok. Çivi çakmak istemiyorum.
Erdoğan bir adam yapamaz.
Bak size ne diyor böyle?
Ne?
Başka maşallah.
Sinek.
Aa da şuna baksana.
Sky'dan ilaç yok mu içeride?
İnce sinek geldi şimdi şunlar.
E, tamam bana sıktık geçsin gitsin burada yok mu sinek yani?
Gitmiyor ama bak ha.
Gider gider gider.
Gider mi diyorsun?
Gider tabii iş.
Ha.
Tabii pıs pıs pıs.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Oturma oturma otur olur da şey yok.
Gitsin. Geçme oraya ekmek verirsin de.
Hadi bakalım.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Eşhedü.
Abi sen yemiyor musun? <laughs> Sıra sende yani. Yesene.
Gece gibi.
Patlıcan tava. Canlarım biz yemeğimizi yedik. Bugün, bugün de bitti, buraya kadardı. Allah'a şükürler olsun. Bugünü de kazasız belasız atlattık. Ee, abam yanımda. Eniştem üst kata yatmaya çıktı. Çocuklar da içeride yoruldular bayağı, denizden geldiler. Ben de yoruldum. Ben girmedim de. Oy. Oy. Ben de yoruldum. Ay, hepimiz esniyoruz. Babam da açtı ağzını. Niye yorulduk ama sanki biz denize girdik. Acaba niye olduk böyle? Sanki zehirledi beni abi şey, biliyor musun? Sinek ilacı.
Olabilir.
Vallahi sinek ilacından sanki zehirlendik. Abi dilimin ucu uyuştu ama geçti. Ha burada ince sinek şişesi geldi buraya.
Kaç X yazıyor ya.
X'ten anlamam ki, düğün konvoyu çekiyorum size arkadaşlar. Ablalarım, kız kardeşlerim bakın. Şurada bakın. Bak şurada köyden aşağı geliyor. Bak Efe yakınlaştıramıyorum anneciğim.
Süper den dengeli mi yazıyordu?
Ne bileyim süper müper.
Dur.
Olmuyor olmuyor. Aa, trafik tıkandı.
Ah, orada.
Uyuyayım ha parmağını. O parmağını yiyeyim senin ha parmağını. Oh yanım.
Anne yanımızda.
Aa, orada gelin var. Gelin oğlum. Ha eve gelin geldi. Ama gelini görür müsün? He? Görüyor musun?
Vay anasını ya. <laughs> Gördün mü? <laughs> Teyzenin evi orada.
Ana en güzel görünen de teyzen ya.
<laughs> Ya.
Onun hem evinde e, böyle üç kat mı ne var ama
Güle güle otursunlar. Aha bak ya, teyzenin evi o yukarıda.
dört kat galiba bu. Evet.
Şimdi teyzeye gidiyoruz gene. Aa, Erdoğan müziği kapatır mısın?
Hayır mı?
Kapat.
Hocam da.
Erdoğan benden ayrıldı ya, video çekmeyi unuttu. Hayırdır? Hayır hayır. Hayır, video çekiyorum.
Aa.
Ha. Burası da Düzköy yolu canlar. Bu alt yoldan da geliniyor. Böyle şeylere gidiliyor. Buradan yukarı işte bu yoldan e, yaylalara gidiliyor. Buradan da Demirci Köyü, Özdemirci, Fiz, Komarlı oralara gidiliyor. Ama bizim buradan Akören Yeşilyurt diyor o tarafa. Biz de bu tarafa Osmanbey'e çıkıyoruz kestirmeden. Şöyle. Öbür yol, o bir tarafı çektim size ama buraya çekmedim. Bakın. Beni çocuklar yine arka koltuğa attılar. Şöyle gidelim. Hadi bakalım.